Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. YKS sınavı artık yavaş yavaş yaklaşıyor. YKS sınavı biliyorsunuz önümüzdeki ayın 18'inde yapılacak. Haziran'ın 18'inde yapılacak. Tarihe baktığımızda bugün 24 Mayıs'tayız. 5, 6, 7 gün buradan var. 17 günde Haziran ayından var. Şu an itibariyle YKS sınavına 24 gün süreniz olduğunu görüyoruz. YKS sınav giriş belgeleriniz muhtemelen sınava 10 gün civarı kala yayınlanır. Daha önceki YKS sınavlarında sınava 10 gün civarı kala yayınlanıyordu. Bazen 12 gün kala, bazen de 7-8 gün kala yayınlanıyordu. Yine sınavınıza 10 gün civarı kaldığında sınav giriş belgeleriniz yayınlanır arkadaşlar. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında hesaplarımızdan zaten duyurularını yaparız. Hesaplarımızı zaten takip ediyorsunuz. Sınav giriş belgeniz yayınlandığında ÖSYM öğrenci sayfanızdan görebileceksiniz ve çıktısını alabileceksiniz. YKS sınavı 18-19 Haziran'da yapılacak. 18 Haziran'da TYT sınavı yapılacak. 19 Haziran'da da AYT ve YDT sınavları yapılacak. YKS sınavıyla ilgili sınava kadar bu tür bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı ve hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Bu videomuzda YKS sınavına girmeden önce ne yapmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor daha doğrusu bu konulardan bahsedeceğiz. Yani bu videoda anlatacaklarımız sınavın yapılışıyla ilgili değil, sınavdan beklentilerinizle ilgili olacak. Sınavdan ne kadar puan almanız gerekir, ne kadar doğru yapmanız gerekir, tercih yapabilmek için ne kadar net yapmanız gerekir, üniversite okuyabilmeniz için YKS sınavından ne kadar puan almanız gerekir gibi bu tür konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar YKS sınavına girmeden önce kendinize bir hedef koyun. Hedef koyun derken ne demek istiyoruz? Ben TYT sınavına gireceğim. TYT sınavına girip tüm soruları cevaplayayım. Ne kadar puan alırsam onunla tercih yaparım gibi bir düşünceniz varsa bu şekilde yapamazsınız arkadaşlar. Yani yapmanız gereken nedir o zaman? Öncelikle siz sınava girmeden önce hangi alanda daha iyisiniz? Sayısalda mı iyisiniz, sözelde mi iyisiniz? Bunu tespit etmelisiniz ve ona göre sınava girmelisiniz. Çünkü sınava girdiğinizde tüm soruları yapmak veya tüm sorulara bakmak gibi bir şey söz konusu olmuyor. Süreniz yetmiyor. O yüzden sizler sınava girmeden önce kendinize bir hedef belirlemelisiniz. Sınava girdiğinizde hangi soruları yapacaksınız, hangi testleri yapacaksınız bunu belirlemelisiniz. Yani sizin sayısalınız iyi ise, sayısal derslerde iyiyseniz önceliğinizi sayısal derslere vermelisiniz. Sayısal dersler dediğimiz matematik ve fen bilimleri testidir. Bu testler içerisinde hangi dersler var, sayısal olarak hangi dersler var hemen bakalım. Matematik testinde 40 tane soru oluyor. 30 tane temel matematikten 10 tane de geometri sorusu oluyor.
Fen bilimleri testinde de 20 tane soru oluyor. 7 tanesi fizik sorusu, 7 tanesi kimya sorusu, 6 tanesi de biyoloji sorusu olduğunu görüyoruz. Yani bu derslerden sınava gireceksiniz. Yani siz lisede bu derslerde iyiyseniz, bu dersleri iyi bir şekilde yapabiliyorsanız TYT sınavında önceliğinizi bu testlere vermelisiniz. Yani fen bilimleri testiyle matematik testine vermelisiniz. Sayısalı iyi olan öğrencilerin TYT sınavındaki hedefi bu şekilde olmalı. Daha sonra da diğer testlere yine bakabilirsiniz. Yetiştirdiğiniz kadar bu testlerden de yine soru çözmeye çalışırsınız. Sayısalı iyi olan öğrencilerin hedefi bu şekilde olmalı. Peki neden bu şekilde hedef koymalısınız? Tüm sorulara bakamaz mısınız? Tüm soruları yapamaz mısınız? YKS sınavında tüm sorulara bakamıyorsunuz. Tüm sorulara bakacak kadar süreniz olmuyor, süre yetmiyor. O yüzden hangi alanda iyiyseniz, sayısal alanda iyiyseniz önceliğiniz sayısal olmalı. Sayısalınız iyi değil de sözeliniz daha iyi ise sayısala göre, o zaman da önceliğiniz sözel dersler olmalı arkadaşlar. Sözel dersler dediğimiz Türkçe ve sosyal bilimler testleridir. Sözel derslerde iyi olan öğrencilerin hedefleri de bu şekilde olmalı. TYT sınavına girdiğinizde öncelikle Türkçe ve sosyal bilimler testlerini yapmalısınız. Sosyal bilimler testlerinde de tarihten 5 soru, coğrafyadan 5 soru, felsefeden 5 soru, din kültüründen de 5 soru olduğunu görüyoruz. Sayısal derslerde iyi değilseniz öncelikle sosyal bilimler ve Türkçe testlerini yaparsınız. Bu testleri çözdükten sonra yine sayısal derslere de bakmak isteyen arkadaşlar matematik ve fen bilimleri testlerine de yine bakabilirler. Buradan da bazı sorular size kolay gelebilir, yine çözebilirsiniz. Vaktiniz kalırsa yine bu testlere de, sayısal testlere de bakabilirsiniz. Arkadaşlar YKS sınavlarında sizin en büyük sorununuz süre oluyor. Süre çok çabuk geçiyor. Soruları okuyup anlayana kadar süreye bakıyorsunuz çok ilerlemiş ve o yüzden tüm sorulara bakamıyorsunuz. Sayısal yapacak olan arkadaşlar için de biliyorsunuz sayısal dersler işlem gerektirdiği için bir tane matematik sorusunu çözene kadar 3-5 dakika zaman kaybediyorsunuz. O yüzden süre yeterli olmuyor ve o yüzden tüm soruları yapamıyorsunuz. Yine Türkçe testini çözerken de çok uzun sorular oluyor, paragraf soruları oluyor. Bu soruları okuyup anlayana kadar da yine 3-5 dakika zaman kaybediyorsunuz. Mesela Türkçe testinde ortalama bir soruda 2 dakika süre geçirdiğinizi düşünsek, 40 soru yaptığınızda 80 dakika süre geçmiş oluyor. Yani sınavınız yarı olmuş oluyor. Bu yüzden arkadaşlar kendinize bir hedef belirlemelisiniz. Sayısalım yapacaksınız, sözelim yapacaksınız. Hangi alanda iyiyseniz ona göre testleri çözmelisiniz. Arkadaşlar buraya karşılarına sayısal sözel testler diye de yazdık. Çünkü bazı arkadaşlar hangi dersler sayısal, hangi dersler sözel gibi karıştırıyorlar. TYT sınavında sayısal veya sözel yapmanız çok da bir şey değiştirmiyor. TYT puanınız her türlü hesaplanıyor. Yani siz sayısal da yapsanız sözel de yapsanız TYT puanı olarak hesaplanıyor. O yüzden hangi alanda daha iyiyseniz, sayısal alanda iyiyseniz sayısal dersleri, sözel alanda iyiyseniz sözel dersleri yapın.
Yani TYT puanınız hesaplanırken sayısal TYT puanı, sözel TYT puanı diye bir hesaplama şekli yok. TYT sınavında hangi testleri yaparsanız yapın, sayısalı veya sözeli yapın veya ikisini birlikte yapın. Puanınız hesaplanırken TYT puanı diye hesaplanıyor. AYT sınavında puanlar puan türüne göre hesaplanıyor, ayrı ayrı hesaplanıyor. TYT sınavında öyle bir ayrım yok, sayısal, sözel, eşit ağırlık diye bir ayrım yok. TYT sınavında hangi testleri çözerseniz çözün, sadece puanınız TYT puanı olarak hesaplanıyor. TYT puanınızla açıktan veya örgün tüm üniversiteleri tercih edebilirsiniz. 2 yıllık üniversiteleri tercih edebilirsiniz. Üniversiteyi tercih edebilecek kadar, yani bölümü tercih edebilecek kadar TYT'den puan almış olmanız gerekiyor. TYT sınavından aldığınız puanla puanınızın yettiği üniversitelerin bölümlerini, 2 yıllık bölümlerini tabii ki tercih edebilirsiniz. 4 yıllık üniversite bölümlerini tercih edebilmeniz için AYT sınavına da girmeniz gerekir. 2 yıllık üniversiteleri AYT sınavına girmeden TYT puanınızla da tercih edebilirsiniz ve tercihiniz geldiği takdirde okuyabilirsiniz. Son olarak bir konudan daha bahsedelim ve videomuzu sonlandıralım. YKS sınavıyla ilgili anlatmamız gereken, konuşmamız gereken birçok konu var ama video çok uzun olmasın diye bu videomuzu burada sonlandıracağız. Yine bu tür videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Üniversite tercihi yapabilmek için TYT sınavından ne kadar puan almanız gerekir? Arkadaşlar öncelikle sizin okumak istediğiniz belli bir bölüm, belli bir üniversite var mı? Varsa bu bölüm ve üniversite kaç puanla alıyor? Bunu öğrenmeniz lazım. Mesela bizim bu konuda videomuz var. Hemen onu da gösterelim. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Linkini bu videonun altına da bırakırız. Linkten direkt bu videomuza ulaşabilirsiniz. Sizler daha çok açıktan üniversite okuyacağınız için, açıktan üniversiteyi tercih ettiğiniz için açıktan üniversitelerde hangi bölümler var ve puanları ne kadar, bununla ilgili videomuz var arkadaşlar. Bu videomuzu izleyebilirsiniz. Buradaki videomuzda hangi üniversiteden hangi bölümler var ve puanları ne kadar hepsini görebiliyorsunuz. Videoyu şöyle ilerlettiğimizde diğer üniversiteleri de görebiliyoruz. Yine ön lisans ve lisans olarak, yani 2 yıllık ve 4 yıllık olarak videomuzun içerisinde görebilirsiniz. İstanbul Üniversitesi'nin ön lisans bölümlerini de burada görüyorsunuz. Ön lisans bölümleri ve puanları ne kadar buradan bakabilirsiniz. Bu videomuzdan bakabilirsiniz. Mesela diyelim Anadolu Üniversitesi'nde okuyacaksınız. Açıktan Anadolu Üniversitesi'nde okuyacaksınız. Diyelim ki çocuk gelişimi bölümünü okumak istiyorsunuz. Puanı ne kadar? 236 ile aldığını görüyorsunuz.
Yani siz bu bölümü okuyabilmek için, bu bölümü tercih edebilmek için TYT puanınızın okul başarı puanı eklenmiş haliyle 236'nın altında olmaması gerekir. 236 ve üzeri olması gerekir. Bu şekilde buradan bölümlere ve puanlarına bakabilirsiniz. Örgün üniversite okuyacaksanız örgün bölümler içinde ÖSYM'nin internet sitesinden veya internetten hangi bölümü okuyacaksınız ve ne kadar puan gerekiyor bunu öğrenebilirsiniz, araştırıp öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, YKS sınavına girmeden önce YKS sınavından ne kadar puan almanız gerektiğini bilmelisiniz. Belli bir bölümü okumak istiyorsanız, belli bir hedefiniz varsa ona göre TYT sınavından puan almanız gerekir. Burada gördüğünüz puanlar okul başarı puanınız eklenmiş haliyle olan puanlar. Diyelim ki siz YKS sınavına girdiniz, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı okuyacaksınız. Bu üniversite 203 puan istiyor. Diyelim ki TYT sınavından 160 puan aldınız. Üzerine okul başarı puanı olarak da 45 puan eklendiğini düşünelim. 160'ın üzerine 45 daha eklendiğinde 205 puan yapıyor ve siz bu bölümü tercih edebiliyorsunuz. 205 puan sizin okul başarı puanınız eklendikten sonra tercih yapabileceğiniz puandır. Yani siz 160 puan TYT'den aldınız, 160 ham puan aldığınızda 160 puanla tercih yapmıyorsunuz. Üzerine okul başarı puanı da ekleniyor ve üzerine okul başarı puanı eklenmiş haliyle tercih yapıyorsunuz. Ne kadar net yaparsanız ne kadar puan alırsınız YKS'den. Arkadaşlar, bunun hesaplaması değişiyor. O yüzden şu kadar net yaparsanız kesin şu kadar puan alırsınız diye bir şey söyleyemeyiz. Hesaplama şekli çözdüğünüz soruya göre ve o soruyu doğru yapan kişilerin adetine göre değişiyor. Diyelim ki siz bir tane matematik sorusu yaptınız. Bu soruyu sınava giren öğrencilerden çok yapan olduysa bu soru size biraz düşük puan verir. Ama sınava giren öğrenciler sizin yaptığınız soruyu çok fazla yapamadıysa, az öğrenci bu soruyu yaptıysa o zaman o sorudan size biraz fazla puan gelir. Yine diğer sorularda da hesaplama aynı şekilde yapılıyor. O yüzden şu kadar soru yaparsanız şu kadar puan alırsınız gibi bir şey söyleyemeyiz. Ancak ortalama olarak şunu söyleyebiliriz. 20 tane net yaparsanız, 15-20 tane net yaparsanız 150 ile 200 arası bir puan gelir. Bunun üzerine okul başarı puanınız da eklenir ve tercih puanınız oluşmuş olur ve oluşan bu puanla tercihinizi yapabilirsiniz. Kısaca şöyle söyleyelim, siz sınava girdiğinizde yapabildiğiniz kadar soru yapmaya çalışacaksınız. Ne kadar çok soru yaparsanız, ne kadar çok netiniz olursa o kadar çok puan gelecektir. O yüzden yapabildiğiniz kadar soru yapmaya çalışın. Yanlışlar da doğruları götürüyor. 4 tane yanlış bir doğrunuzu götürüyor. O yüzden bunun da bilincinde olun. Tüm soruları işaretlemeyin. Fikriniz olmayan, bilmediğiniz soruları işaretlemeyin. Boş bırakın. Sınavda yaptığınız doğru sorulardan yanlışlarınızın 4'te 1'i düşülerek YKS puanınız hesaplanmış olur.
Özet olarak şunu söyleyelim arkadaşlar. TYT sınavına girmeden önce kendinize bir hedef koyun. Sınava girdiğinizde hangi testleri yapacaksınız? Öncelikle hedefiniz bu olsun. Ve bir diğer hedefinizde hangi üniversiteyi ve hangi bölümü okuyacaksanız, böyle bir hedefiniz varsa, belli bir bölümü okumayı düşünüyorsanız TYT sınavından o puanı almanız gerekir. Ancak sizin herhangi bir üniversiteyi, herhangi bir bölümü okumak gibi bir hedefiniz yoksa, TYT sınavına ben gireyim, ne kadar puan gelirse onunla puanımın yettiği bölümleri tercih yaparım diye düşünüyorsanız, o zaman da yine daha iyi bölümleri tercih edebilmek için TYT sınavında elinizden geleni yapın, daha yüksek puanlar almaya çalışın ki daha iyi bölümleri tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tür videolarımız gelmeye devam edecek sınava kadar. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da hesaplarımızı tavsiye ederseniz seviniriz. Üniversite sürecinde her zaman sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Üniversite sınavlarında ve üniversite ile ilgili diğer konularda hesaplarımızdan yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.